Karlar yağar lapa lapa, tüm hayvanlar koşar hoppa. Tilki kayar hızlı hızlı, ayı giydi kalın montu. Kay kay kay, hop hop hop, kardan adamlar yap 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 yap. Neşeyle dolu her bir kay, oynarız durmaz hiç bu aşk. Tavşan zıplar kar içinde, sincap saklanır bir köşede. Kurtuluyor aydan yana, eğlence var işte her an. Kay kay kay, hop hop hop, kardan adamlar yap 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 yap. Neşeyle dolu her bir kay, oynarız durmaz hiç bu aşk. Kuşlar öter cıvıl cıvıl, her nefeste tatlı bir fıkır. Kar yağıyor alabildiğine, soğuğun tadı var gönlümüzde. Çocuklar gülüşür, kar döner kayaklar kaydırır daha çok eğlence, her adım iz bırakır bir karı doya doya yutarız oh. Kay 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 kay, hop hop hop, kardan adamlar yap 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 yap. Neşeyle dolu her bir kay, oynarız durmaz hiç bu aşk. Kuşlar öter cıvıl cıvıl, her nefeste tatlı bir fıkır. Kar yağıyor alabildiğine, soğuğun tadı var gönlümüzde. Çocuklar gülüşür.
Karlar yağar lapa lapa, tüm hayvanlar koşar hoppa. Tilki kayar hızlı hızlı, ayı giydi kalın montu. Kay kay kay, hop hop hop, kardan adamlar yap yap yap. Neşeyle dolu her bir kalp, oynarız durmaz hiç bu aşk. Tavşan zıplar kar içinde, sincap saklanır bir köşede. Kurtuluyor aydan yana, eğlence var işte her an. Kay kay kay, hop hop hop, kardan adamlar yap yap yap. Neşeyle dolu her bir kalp, Oynarız durmaz hiç bu aşk. Tavşan zıplar kar içinde, sincap saklanır bir köşede. Kurtuluyor aydan yana, eğlence var işte her an. Kay kay kay, hop hop hop, kardan adamlar yap yap yap. Neşeyle dolu her bir kalp, oynarız durmaz hiç bu aşk. Kuşlar öter cıvıl cıvıl, her nefeste tatlı bir fıkır. Kar yağıyor alabildiğine, soğuğun tadı var gönlümüzde. Çocuklar gülüşü kar döner, kayaklar kaydırır daha çok eğlence. Her adım iz bırakır, bir karı doya doya yutarız. Oh. Kay kay kay, hop hop hop, kardan adamlar yap yap yap. Neşeyle dolu her bir kalp, oynarız durmaz hiç bu aşk. Kuşlar öter cıvıl cıvıl, her nefeste tatlı bir fıkır. Kar yağıyor alabildiğine, soğuğun tadı var gönlümüzde. Çocuklar gülüşü.
Karlar yağar lapa lapa, tüm hayvanlar koşar hoppa. Tilki kayar hızlı hızlı, ayı giydi kalın montu. Kay kay kay, hop hop hop, kardan adamlar yap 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 yap. Neşeyle dolu her bir kalp, oynarız durmaz hiç bu aşk. Tavşan zıplar kar içinde, sincap saklanır bir köşede. Kurtuluyor aydan yana, eğlence var işte her an. Kay kay kay, hop hop hop, kardan adamlar yap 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 yap. Neşeyle dolu her bir kalp, oynarız durmaz hiç bu aşk. Kuşlar öter cıvıl cıvıl, her nefeste tatlı bir fıkır. Kar yağıyor alabildiğine, soğuğun tadı var gönlümüzde. Çocuklar gülüşür kar döner, kayaklar kaydırır daha çok eğlence. Her adım iz bırakır bir karı doya doya yutarız oh.
Kay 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 kay, hop hop hop, kardan adamlar yap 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 yap. Neşeyle dolu her bir kalp, oynarız durmaz hiç bu aşk. Kuşlar öter cıvıl cıvıl, her nefeste tatlı bir fıkır. Kar yağıyor alabildiğine, soğuğun tadı var gönlümüzde. Çocuklar gülüşür.
Karlar yağar lapa lapa, tüm hayvanlar koşar hoppa. Tilki kayar hızlı hızlı, ayı giydi kalın montu. Kay kay kay, hop hop hop, kardan adamlar yap yap yap. Neşeyle dolu her bir kalp, oynarız durmaz hiç bu aşk. Tavşan zıplar kar içinde, sincap saklanır bir köşede. Kurtuluyor aydan yana, eğlence var işte her an. Kay kay kay, hop hop hop, kardan adamlar yap yap yap. Neşeyle dolu her bir kalp, oynarız durmaz hiç bu aşk. Tavşan zıplar kar içinde, sincap saklanır bir köşede. Kurtuluyor aydan yana, eğlence var işte her an. Kay kay kay, hop hop hop, kardan adamlar yap yap yap. Neşeyle dolu her bir kalp, oynarız durmaz hiç bu aşk. Kuşlar öter cıvıl cıvıl, her nefeste tatlı bir fıkır. Kar yağıyor alabildiğine, soğuğun tadı var gönlümüzde. Çocuklar gülüşü kar döner, kayaklar kaydırır daha çok eğlence. Her adım iz bırakır, bir karı doya doya yutarız. Oh. Kay kay kay, hop hop hop, kardan adamlar yap yap yap. Neşeyle dolu her bir kalp, oynarız durmaz hiç bu aşk. Kuşlar öter cıvıl cıvıl, her nefeste tatlı bir fıkır. Kar yağıyor alabildiğine, soğuğun tadı var gönlümüzde. Çocuklar gülüş.
Kalabya alapa lapa, tüm hayvanlar koşar hoppa. Tilki kayar hızlı hızlı, ayı giydi kalın montu. Kay kay kay, Hop hop hop, kardan adamlar yap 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 yap. Neşeyle dolu her bir kalp, oynarız durmaz hiç bu aşk. Tavşan zıplar kar içinde, sincap saklanır bir köşede. Kurtuluyor aydan yana, eğlence var işte her an. Kay kay kay, hop hop hop, kardan adamlar yap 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 yap. Neşeyle dolu her bir kalp, oynarız durmaz hiç bu aşk. Kuşlar öter cıvıl cıvıl, her nefeste tatlı bir fıkır. Kar yağıyor alabildiğine, soğuğun tadı var gönlümüzde. Çocuklar gülüşür, kar döner kayaklar kaydırır daha çok eğlence, her adım iz bırakır bir karı doya doya yutarız oh. Kay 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 kay, hop hop hop, kardan adamlar yap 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 yap. Neşeyle dolu her bir kalp, oynarız durmaz hiç bu aşk. Kuşlar öter cıvıl cıvıl, her nefeste tatlı bir fıkır. Kar yağıyor alabildiğine, soğuğun tadı var gönlümüzde. Çocuklar gülüşür.